Evet arkadaşlar, e, yeni bir kanal açtım. Şimdi bu YouTube kanalıma e, lütfen abone olmayı unutmayın. İlk başta bir size bir şey göstermek istiyorum. Ben böyle böcekleri, hayvanları besleyen bir kanalım. Dışarıdan böyle topluyorum. Doğal ortamda e, yaşamıyor, yazık mazık falan diyorsunuz da orada öldürüyorlar. Fırtına oluyor. Ee, çok kötü faaliyetlerde yaşıyorlar. Ama burada isterlerse böyle ben onlara kurt veriyorum. Onları yiyorlar. Bu böceğin adı peygamber devesi. Mantis diye geçiyor. İlk kez bu kadar büyük görüyorum. Şu gördüğünüz neredeyse benim elim kadar. Şurada küçüğü. İşte bir tane daha vardı bundan önce büyük. Ama bu ondan daha büyük olduğu için bu onu yedi. Ama onu yemeden önce o birkaç tane yumurta atmıştı. Ee, o yavrular da çıktı. Onları da göstereyim. Bakın. Şu arkadaki sarı gibi olan şeyler e, yumurtalar. Onlardan daha bir sürü çıkacak var. Ee, onların içinde böyle küçük küçük koza gibi şeyler var. Hatta ters çevirip göstereyim. Öyle işte. Kameradan tam gözükmüyordu. Neyse. Şu şekilde e, çevireyim. Şurada bakın küçük küçük peygamber ve yavruları var. Bunları da onlardan böyle daha küçük küçükler koyuyorum. Şurada görebilirsiniz. Bakın. Tam ucunda hareket ediyor bir tane kurt. Oradan tam gözükmüyor da. Neyse işte. Böyle belki gözüküyor. Uzun bir şey var işte. Onlar kendilerinden büyük şeyleri yiyebildiği için bir şey olmuyor. Şöyle göstereyim büyüklüğünü. Bir parmağım bu kadar, o küçük bu kadar geliyor. Ama kendinden büyük canlıları yiyebiliyorlar. Mesela şu büyük yeşil olanlar e, yılanları falan yiyor böyle küçük. Şu kadar falan. O kadar falan yılanları yiyebiliyorlar. Biraz daha büyük yılanları da yiyebilirler. Kameraya sığmıyor ama yani yiyebiliyorlar. Ama onlar da ince oluyor. Öyle gidip de anakonda yiyecek halleri yok yani. Şimdi biraz yavruları hakkında konuşalım. Neyse onları boş ver. Onlar çok önemli değil. Bunlar diğer böcek türleriyle besleniyor.
E, bunlar kör sinek falan yer. Yani kör sinek verebilirsiniz. Ama ben de kurtçuklar olduğu için o kurtçukların küçükleri de var. Ben de büyük boyları da var. Onlardan veriyorum. O büyükleri de büyüklerden veriyorum. Kurtçuklar peygamberlerin sularını da içiyorlar. Orada iki tanesi içiyor mesela. İşte e, bir tane orada var. Yeşil peygamber devesi. Videomuz bu kadar. E, dur kamera yayınım geldi. E, ve biraz izleyin. Sonra kapatacağım videoyu. Abone olmayı, like atmayı e, unutmayın. Ve